Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir temettuat defteri okuyacağız. Temettuat defterinin kodunu bilmiyorum. Bir arkadaşımız yolladı bize. Bismillahirrahmanirrahim. Her temettuat defteri gibi isim, üstte ismin üstünde meslek, vergisi, aşar rüsumu, altta gelir getiren ve getirmeyen varlıkları toplamında toplama bölümü vardır. Bu kişi hane on dokuz numara bir, Kara Haliloğlu Hüseyin bin Abdullah. Bu kişinin mesleği erbabı ziraatten idiyü. Vergisi ise seneyi sabıkada virgüyü mahsusadan bir senede vermiş olduğu vergisi kırk kuruş. Virgüyü şeklinde okumamız lazım. Kolaylık olsun diye biz vergüyü şeklinde okuyoruz. Aşar olarak seneyi sabıkada bir senede vermiş olduğu hınta yani buğday bir buçuk keyil, kıymeti altı kuruştan dokuz kuruş yapar. altı çarpı bir buçuk dokuz bu hesaptır. Şair yani arpası bir keyl, kıymeti dört kuruştan dört kuruş. Kabluca keyli yarım, kıymeti keylinin üç kuruştan bir buçuk kuruş. Kabluca bu yörelerde eskiden yetişen bir tür pirinç, toplamı da on dört buçuk. Bunu doğrulamamız lazım. dokuz, on üç, on dört buçuk doğru. Bu her zaman doğru olacak diye bir şey de yok. Bu kişinin gelir getiren varlıklarından şirket, şirket olarak aharın yani başkasının tarlasını ziraatten hasılatı senevisi. Başkasının tarlasını ekiyormuş. Burada sene altmış ve sene altmış birdeki toplamları verilmiş ve toplanmış. Bunları bizim e, sağlama yapmamız lazım. Birincisi kariye ahalisinden, burada hepsinde kariye ahalisinden yazıyor o köyden. Seferoğlu Emin'in tarlasından şirket olarak ahsı. Muhtemelen e, bu da yine sefer e, sonu neyle biten başı e, masnun gibi bir e, lakap, bakmak lazım onu bölgenin nüfuslarına. Masnan diyelim biz, oğlu Hasan'ın tarlasından ahsı. Yine kariye ahalisinden İmam oğlu Halil'in tarlasından ahsı şeklinde. Başkasının tarlalarını ekerek bu kişi gelir sağlıyormuş. Diğeri sağman inek, re'si yani adedi bir, hasılatı senevisi, bervehçi tahmin sene altmışta otuz kuruş. Erkek buzağı re'si bir, kara sığır öküzü re'si iki.
Mecmuundan bir senede tahminen temettu. Tabi bunları artık siyah sibaktan bu şekilde tamamlıyoruz. yüz altmış buçuk, üç yüz yetmiş, toplamı beş yüz otuz buçukmuş. Bunlar doğrulanacak. Kesinlikle tarafımızca. Kereste hamulesinden ve şuradaki ve hatap yani ke, e, yine tomruk odun gibi nakliyesinden bir senede temettu şeklinde yazılmış. yirminci hane diğer Kara Halil oğlu Hüseyin bin Ahmet. Bu kişinin mesleği yine erbabı ziraatten idüğü. Seneyi sabıkada virgüyü mahsusadan bir senede vermiş olduğu vergisi yüz kırk kuruş. Aşar olarak seneyi sabıkada bir senede vermiş olduğu hıntası yani buğday keyli iki, kıymeti altı kuruştan on iki kuruş. Şair keyli birden kıymeti dört kuruştan dört kuruş. Kabluca keyli birden kıymeti üç kuruştan üç kuruş. Yekûnu da on dokuz kuruş. Bu kişinin gelir getiren varlıkları mezru, mezru ve gayrı mezru tarla, tarla dönüm sekiz, altmışında mezru dört, dört kalır. altmış birde mezru dört, yine dört kalır. Şuraya parantez içinde dördü biz ekleyebiliriz. Hasılatı senevisi yine berveçi tahmin sene altmış, berveçi tahmin sene altmış birde yüz yetmiş bire üç yüz altı kuruşmuş, toplamı da dört yüz yetmiş yedi yapıyormuş. Saman inek re'si bir, hasılatı senevisi berveçi tahmin sene altmışta otuz kuruş. Dişi buzağı re'si iki. Bu tarz re'si fazla olan dişilerde bazen buradaki gibi ibare düşülebilir. Bir re'sinden altmış ikide ve bir re'sinden altmış üç senesinde hasılat alınacağı. Yani ikisinden de farklı senelerde hasılat alınacağı için bunu ayrıca belirtebilir bazı temettuat kayıtlarında burada olduğu gibi. Suhuzarı kıta bir, bir sehim hissenin hasılatı senevisi berveşi tahmin sene altmışta yüz elli kuruşmuş.
Meyve-i müteferrika eşcarı adet on, çeşitli meyve ağaçları demek. Hasılatı senevisi berveşi tahmin sene altmışta on beş kuruş. Bu on ile on beş alakalı değildir çünkü meyvelerin ne cins olduğu çoğunlukla yazmaz. yirmi ağaçtan da on beş kuruş gelebilir, beş ağaçtan da on beş kuruş gelebilir. Kara sığır öküzü re'si dört. Mecmuundan bir senede tahminen temettu, temettu üç yüz altmış altı kuruş, üç yüz kırk kuruş, yüz elli ve toplamı da sekiz yüz elli altı. İkinci kalem üç yüz kırk kuruş kereste hamulesinden bir senede temettu, diğer yüz elli kuruşun açılımı ise hatap nakliyesinden ve saireden bir senede temettu. Hane yirmi bir Hirebeşe oğlu Mustafa bin Mehmet. Hirebeşe daha çok küçük kelimesi yerine kullanılıyor. Nüfuslarda çok rastladım. Çeşitli muhtelif yörelerde kullanılır bu kelime. Hire oğlu şeklinde ya da Hirebeşe gibi. Erbabı ziraatten idüyü seneyi sabıkada virgüyü mahsusadan bir senede vermiş olduğu vergisi yüz seksen kuruş. Aşar olarak seneyi sabıkada bir senede vermiş olduğu hıntası beş keyl, kıymeti altı kuruştan otuz kuruş, şairi iki buçuk keyl, kıymeti dört kuruştan on kuruş, kablucası sekiz buçuk keyl, kıymeti üç kuruştan yirmi beş kuruş ve yekûnu altmış beş buçuk kuruş. Mezru ve gayri mezru tarlası, tarla dönümü on dört, altmış senesinde mezru yedi, yedi kalır, altmış birde mezru yedi ve parantez içinde yedi kalır. Hasılatı senevisi yine altmış sene ve altmış bir senelerinde bölmüş. Burada bir toplama yapmış değişik yerlerden. Demek ki kazancı var. Bu ikinci ve üçüncü kazançlarını okuyalım. Bolu mahallatından Karamanlı mahallesi ahalisinden Velizade Ahmet Ağa'nın tarlasından şirket olarak ahsı. Diğer bir e, kişi ise maha, yani geliri mahalleyi mezbur ahalisinden diğer Velizade Cafer Ağa'nın tarlasından şirket olarak ahsı.
Bu kişinin sağman ineği varmış. Re'si üç. Hasılatı senevisi berveç tahmin sene altmışta doksan kuruş. Dişi buzağı varmış. Re'si iki. Yine buna da bir ibare düşülmüş. Bakalım neymiş? Bir re'sinden altmış ikide ve bir re'sinden altmış üç senesinde hasılat alınacağı. Yine re'sine göre burada hangi senelerde hasılat alınacağını ayrıca belirtmiş. Erkek buzağı re'si üç. Su hızarı kıta bir, iki sehim hissenin hasılatı senevisi berveçi tahmin sene altmışta üç yüz kuruş. Manda öküzü re'si üç, kara sığır öküzü re'si iki. Mecmuundan bir senede tahminen temettu dokuz yüz yetmiş dokuz buçuk. Yine iki kalem daha var. dört yüz on beş yüz yirmi toplamı da bin beş yüz on dört buçuk yapıyormuş. Bunu sağlamasını yapmamız lazım. Kereste hamulesinden vesaireden bir senede temettuları, hatap nakliyesinden bir senede temettu, temettuları yazmak istemiş herhalde. Toplamı da bin beş yüz on dört. Hane yirmi iki, numara bir. Kendi gelen oğlu Mehmet bin Abdullah. Oğulları numara ikide Rençber İbrahim, numara üçte ve Halil, numara dörtte ve Mehmet. Bu kişinin meslek kısmında müsin ve ihtiyar idüğü, yani yaşlı bir kişi bu, çalışmıyor. Sene-i sabıkada virgüyü mahsusadan bir senede vermiş olduğu iki yüz seksen kuruş. Avşar olarak sene-i sabıkada bir senede vermiş olduğu hıntası beş keyil kıymeti altı kuruştan otuz kuruş, şairi iki buçuk keyil kıymeti dört kuruştan on kuruş, kablucası kıyme, e, üç buçuk keyil kıymeti üç kuruştan on buçuk kuruş, burçak bir buçuk keyil kıymeti dört kuruştan altı kuruş ve toplamı elli altı buçuk kuruş imiş. Mezru ve gayrimezru tarla dönüm altı. Burada bir not düşülmüş. Zirde merkum altı dönüm tarlası geçen altmış ve işbu altmış bir senesinde mezru idü. Yani altmış ve altmış birde mezruymuş bu. Ama ben bu ibareyi genellikle gayri mezru olan tarlalarda rastladım. Burada değişik bir şekilde böyle bir ibare düşülmüş. Bu tarlaların değişik kazançları olmuş burada sıralamış. Bunları bizim doğrulamamız lazım. Toplama olduğu için kazanç artıyor. Diğerlerinden ortağı yok demek ki, kendisi başka yerlerden de bir şeyler ekip biçiyor. Bolu, Bolu mahalla, mahallatından, burada hep aynı kelime var. Bolu mahallatından, mahallelerinden Çuktar, Çuktar mahallesi, mahalle ahalisinden müteveffa Ali Efendi'nin oğlu Nesib Efendi'nin tarlasından şirket olarak ahsı. İkincisi yine Bolu mahallatından Debbağlar Mahallesi ahalisinden müteveffa Duparacı İzzet Efendi'nin tarlasından ahsı. Yine Bolu mahallatından Karamanlı Mahallesi ahalisinden Sipahi Salih Bey'in tarlasından şirket olarak ahsı. Bunları bizim toplayıp doğrulamamız lazım. Yani illaki bu katip bunu doğru topladı şeklinde de düşünmemek lazım. Dölsüz manda ineği re'si bir, doğurmayan kısır bir inekmiş. Bunlardan vergi hasılat alınmadığı için özellikle dölsüz olduğunu, kısır olduğunu temettuat defterlerinde görebiliriz. Suhuzarı kıta bir, iki sehim hissenin hasılatı senevisi berveçi tahmin sene altmışta üç yüz kuruş. Kara sığır öküzü re'si iki. Manda öküzü re'si dört. Meyveyi müteferrika eşcarı adet dört, hasılat-ı senevisi berveçi tahmin sene altmışta on kuruş. Mecmuundan bir senede tahminen temettuları sekiz on sekiz buçuk kuruşmuş ama biz bunu tabii ki burada hızlı geçiyoruz ama kendimiz çözerken bunları doğrulamamız lazım. Bu sekiz yüz on sekiz buçuk bin iki yüz altmış senesindeki bu kişinin kazancı olmalı. Burada bin iki yüz altmış senesinde mezru tarlalardan beş yüz sekiz buçuk kuruş buradan var. Buradaki dölsüz inekten bir kazanç yok. Burada su huzarından üç yüz kuruşu var. Ne yapar? sekiz yüz sekiz buçuk kuruşu olur. Burada ağaçlardan da on buçuk, on kuruşu var. sekiz yüz sekiz buçuk, sekiz yüz on sekiz buçuk. Burada doğru bir toplama var ama bunu doğrulamamız lazım. Diğer kalemleri altı yüz altı, yüz kırkar kuruş ve bin yedi yüz dört buçuk kuruş şeklinde. Bu toplamayı da yine doğrulamamız lazım.
İlk kalem oğulları İsmail ve Halil'in kereste hamulesinden bir senede temettuatları, diğeri hatap nakliyesinden vesaireden bir senede temettuları, diğer oğlu Mehmet'in rençberlikten bir senede temettu şeklinde. Dilim döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.